Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Ters Maske vs Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecektir. Arkadaşlar bu bölümde çok güzel bir maceraya çıkacağız ama ondan öncesinde 3 tane yumurtam var. Şimdi like ve yorum anlaşmasını hemen şurada bir anda yapıyoruz. Attım mı like ve yorum atıp kanalımıza abone olmak zorundasınız. Attım, çıktı mı? Çıkmadı ya, bir tane daha. Son hayır ya abi, niye çıkmıyor artık ya? Artık çıkartamıyoruz arkadaşlar. Gerçekten birazcık nooblaştık mı bilmiyorum ama buradaki ben tarlayı bir değiştireyim, sonrasında maceraya çıkacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şu tarlayı artık toplayalım. Ben buraya artık buğday ekeceğim. Buğdaylar daha da karlı arkadaşlar. Bir önceki bölümde biliyorsunuz buraya tamamıyla bal kabakları ektik. Buradaki bal kabaklarımız da harıl harıl çalışıyor. Yani bizim tarlalarımız daha da verimli oldu arkadaşlar. Bu arada videomuza da çok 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 efsane bir like sayısı gelsin. Çok sevinirim diyeceğim de benim envanterim niye doldu? Benim envanterim neden çabuk doldu derken burada görmüş olduğunuz gibi buğday tohumlarının acayip şekilde envanterimize dolduğunu görüyorsunuz. Ya sadece buğdayın tek sıkıntısı var. Buğday tohumları da arkadaşlar bu işçiler tarafından toplanıyor. Toplandığı için de acayip şekilde envanter doluyor. Sandıkları da doluyor. Onları ayrıştırmak için bir tane mekanizma yapacağım ama yapmaya üşeniyorum <laughs> gerçekten ya. Şimdi envanterimize gelen çürük patatesleri vesaire atalım. Burada bir sürü patates var. Patateslerin hepsini bu bölümde satacağım. Sonrasında arkadaşlar gelen parayla da şu tarlaların parasını vereyim. Artık adam var ya gözümün içine içine bakıyor. Anlıyorum artık. <laughs> Selamünaleyküm Kadir abi.
Aleykümselam, ne bağırıyorsun kardeşim, sağın mı var ya?
Ya öylesine bağırdık işte, Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu iyicene sinirlenmiş ya. Vallahi var ya bütün köylüler hep bana sinirli cevap veriyor. Bundan sonra ben de sinirli cevap vereceğim, tamam mı? Bak bundan sonra ben de sinirli cevap veririm de siz birazcık akıllanın. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şu ekinlerimizi satalım. Gelen parayla gideceğiz, kendimize elmas alacağız. Tarlanın parasını vermek istiyorum. Çünkü adama geçen sefer bir ay beklettik neredeyse. Yok, bir hafta geç kalmıştık ama olsun yani arkadaşlar. Bu sefer erkenden verelim. Hemen hızlı bir şekilde ekinleri sattım. Artık biliyorsunuz patates ekmeyeceğim. Sadece 64 tane bir sandığımda biriktireceğim arkadaşlar. Veyahut da çantamda taşırım. Hemen hızlı bir şekilde ekinlerin yanına doğru tekrardan gideceğim. Ben tarla çantasına da bırakmak istiyorum. Para çantasına şu paraları bırakalım. Tamam mı? Tarla çantasını da dolduralım ağzına kadar bakalım. Bence burada yeterince patates var zaten. Birkaç tanesini satmasak da olur. Şimdi şu tarla çantasına şu patatesleri atıyoruz. Envanterim doldu benim. Vallahi envanterim doldu ya. Tamam, başka var mı? Envanterine bakayım. Ya sen artık bunları alma kardeşim ya. Vallahi var ya. Burada da patates varmış. Her tarafta patates var ya. Buradaki patatesleri aldık mı? Yok arkadaşlar, bitmiyor. Bu patatesleri satalım arkadaşlar. Tekrardan ekmeyeceğim. Lazım olursa ekerim. Belki patates kızartması vesaire yaparız. Hemen buradan satış işlemini tekrardan gerçekleştirebiliyoruz. Acaba bunları blok şeklinde satabilir miyiz ya? Bilmiyorum ki ya, patates bloğu falan olsa daha da kolay satardık da o zaman da zarar ederiz vallahi var ya. Mesela bir envanterden sadece 3 stack para kazanabiliyoruz. Yani 180 lira falan ama Diğerlerinden daha da fazla şekilde kazandığımız için arkadaşlar bunları daha da ekmeyeceğim. Yani eğer fiyatlarında bir değişiklik olursa ekebilirim. Patatesin 20 tanesi 2 lira olur mu ya? Çok ucuz. Vallahi çok ucuz ya. Böyle olmaz. Biz daha da fazla para kazanmak istiyoruz. Çünkü alacağımız bir sürü zırh var, eşyalar var. Ayrıyetten arkadaşlar yeni yeni şeyler gelir. Paramız hazır olsun. Gerçekten süper olur. Ben bunları satarken size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak niye like atmadınız? <laughs> Direkt like hemen şey. Arkadaşlar lütfen bakın like ve yorum atıp kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten bunlar beni motive ediyor biliyorsunuz. Ben daha da fazla video çekiyorum. Daha da fazla şekilde enerjik oluyorum. Hoşuma gidiyor ya. Like sayısı yüksek olduğu zaman bir insan sevinir mi? Ben sevinirim. <laughs> Allah sevinirim arkadaşlar. Buraya attığımız çöpleri almayalım. Şu paraları da tekrardan yerine bırakalım. Bu buğdayları tekrardan mı alıyor? Ya anam vallahi var ya. Bir dakika. Ya buğdayları tekrardan almıyor ki zaten. Bu zaten buğday toplamış tekrardan. Tamam şimdi anladım ya. Buradaki patatesleri de alalım. Sabah akşam patates. Perşembe cumartesi patates. Patates patates. Vallahi patates patates. Geriye kalan patatesleri de alalım arkadaşlar. Sonrasında maceraya çıkacağız. Kaç tane almışsın envanterine ya? Tamam şunları da ver. Hadi git bakalım. Buradakini de alıyorum. Daha da alacağımız bir sürü patates var değil mi? <laughs> Ya arkadaşlar ben bunları hemen satıp geliyorum. Gerçekten çok uzun sürecek yoksa. Arkadaşlar ben bütün ekinleri sattım. Yani patateslerin hepsini sattım. Sonrasında buğdaylardan da bir envanter sattım. Hemen Şaban abinin yanına doğru gidelim. Selamünaleyküm Şaban abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Dur bakalım senden birazcık elmas alacağız. Kaç tane elmas alacağım bilmiyorum ama bir envanter dolusu aldığım parayla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Buradaki elmaslardan da bir stek çıkacak. İki stek elmasımız olacak ama bizim daha da fazla elmasa ihtiyacımız olabilir ya. Kaç paraydı ki? Daha ödemediğim için bilmiyorum tam olarak. Arkadaşlar kaç para olduğunu bilmiyorum ama galiba bize 3 stek elmas gerekiyordu. 2 steğini tamamlayabildik. <laughs> Birisini verelim, birisini de sonra mı versek, ne yapsak ya? Olsun olsun, tamam, bu bölümde bütün borçlarımızı vesaire kapatalım. Bak buraya bir tane köylü gelmiş. Bu dolandırıcı köylü müydü ya? Vallahi arkadaşlar tam emin değilim ama olabilir de olmayabilir de. Vuruyorum. Vurdum. Değilmiş, tamam. Bu da değilmiş. Tamam, vurmamıza gerek yokmuş arkadaşlar. Bakalım sen ne satıyorsun? Aha, Soul Healer mı? Dur tükürme be. Dur bir dakika, burada çok değişik bir şey var. Vallahi var ya, zümrütüm yeterse alacağım. İnşallah yeter, ne olur yetsin. Yetsin yetsin. Aa yetiyor, tamam. Gel buraya gel. Özür dilerim, özür dilerim. Gel bakalım buraya. Ulan dolandırıcısın var ya, eşyalarını falan çalarsan ismin ne senin? İsmin ne? Dur. Ya tükürme artık Allah'ım. Seni var ya öldürürüm valla. Sen de öl bakalım. Sen de öl bakalım. Senin ismin ne? Melisia. Tamam şimdi eğer Melisia beni kandırırsan seni mahvederim. Bir anda canavar dönüşüyormuş. Bu ne işe yarıyor? Yine kandırıldım galiba. The Soul Healer. Ya ben yine kandırıldım ya. Ya yeter artık ya. Neredesin sen? Bu ne? Vallahi var ya seni keseceğim bu sefer. Diğer türlü gelip beni kandırıyorsunuz. Arkadaşlar yine kandırıldık. Bu Soul Healer ne ya? Soul Heal yani ruh Canlandırıcı evet, değişik bir şey olabilir. Şimdi ben buraya gereksiz olan eşyalarımızı atalım. Para çantamıza bunu atıyoruz. Daha da fazla paramız varmış. Gidelim birazcık daha elmas alalım. Sonrasında ben kiramı ödeyeyim. Ben tekrardan kandırıldım ya. Vallahi var ya, almayacağım bir daha. O köylülerden hiçbir şey almayacağım. Beni hep kandırıyorlar. <laughs> Ya yeter artık ha. İnsanlara güvenilmeyecek mi ya? Bu kadar mı kandırıcısınız? <laughs> Anlamadım ki. Kaç tane oldu? 20 tane oldu. Ah be. Ah be, yetmedi ya. Vallahi yetmedi. Çantamıza bakalım. Oo, yarısı kadar doldu. O zaman gidelim birazcık daha ekin satacağız. Hemen tarlanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer bal kabaklarını satmak istiyorum. Acayip fazla şekilde bizim bal kabaklarımız var. Onları da satarsak gerçekten çok iyi olur. Hemen yanlarına doğru gidelim. Tarla çantamıza dolduralım. Tekrardan alırız ya. Yo yo bir dakika, bu kadar yeterli olur bence. Çok fazla satmayalım. Ufak bir envanter düzeni yaptık. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Anam bunlar ne? Merhaba. Aa, koyunlarıma ne oldu? Aa, ok atıyorlar. Oy dur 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 dur. Aa, kavga ediyorlar. He, birbirinize düştünüz. Benim koyunlarımı öldürmüşler bir de. Allah, bunlar birbirleriyle kavga ediyorlar arkadaşlar. Şunlara baksanıza. <laughs> Ya benim koyunlarıma ne yaptınız ya? Ya oo, wow, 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 wow. Aa, nasıl vuruyorsunuz siz? Ya buraya. Abi şunlara bak ya. Abi bunlar ne böyle ya? Koyunlarımı mahvetmişler. Baksana bütün koyunlarım ölmüş. Ya arkadaşlar bu predatör müdür nedir? Lanetledi ya galiba. Çünkü birkaç tanesini ısırmıştı. Bunlar da mutasyona falan mı uğradı acaba? Bilmiyorum ki. Acayip şekilde değişik. <laughs> Baksanıza arkadaşlar. Çiğ koyun eti düştü. Benim koyunlarım gitti bir de ya. Dur Nuri abiye hemen soralım. Bakalım bu neymiş? Bunlar mutasyona falan uğradı arkadaşlar. Çok değişik enteresan şeyler ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir de bana saldırıyorlar. Nuri abi selamünaleyküm.
Aleykümselam hain müşteri.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ne hain müşterisi? İki tane koyun biriktiriyoruz diye ayıp ediyor ne?
İnşallah lanetlenir demiştim. Lanetlendi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Oh canıma buz değsin. Çözümünü söylemeyeceğim. Bütün var ya hayvanların lanetlenecek görürsün sen.
Görürsün hadi bakalım. Oradaki tavuklara bir şey olsun. Hadi hadi yapsana hadi.
Yapacağım göreceksin sen var ya hayvan gelir oğlum sen.
Bak ya şunun diklerine baksanız arkadaşlar, gerçekten çok enteresan. Çok değişik keçiler gelmişti. Yani koyunlar keçiye dönüşmüş, bir de ok falan atıyorlardı. Çok enteresan ya, inanılmaz değişikti. Şaban abi bir şey diyeceğim, benim hayvanlarım mutasyona uğramış ya.
O Nuri yaptı değil mi? Orhan'ın en yakın arkadaşı, ona dikkat eden. O var ya çok çirkin bir insan ya.
Vallahi gerçekten öyle, inanılmaz şekilde. Ben senin yanına niye geldim? Senden bir şey almayacaktım ki ya. Kafamı karıştırma dur ya.
Allah Allah kardeşim ben mi dedim gelecek? Defol git vallahi var ya canımı sıkma. İyi yapmış Nuri sana. Oh olmuşsun.
O olsunun mu? Nasıl ya? O olsun değil miydi? O olsun. <laughs> Söyleyemiyor bir de ya. Doğru düzgün kelime söyleyemiyor. Ben normalde ekin satacaktım bak. Benim kafam yine karıştı arkadaşlar. Arkadaşlar Kadir abiden şu ekinleri satalım derken yine bunlar çoğalmış. Allah'ım baksanıza gelip gelip kayboluyorlar. Bunlar niye gelmiş ya? Merhabalar, kolay gelsin, iyi günler. Bak oğlum ateş etmeyin. Bak yemin ederim yarım kalp vurdu. Vallahi yarım kalp yarım kalp vuruyorlar. Dur. Köylüyü öldürme lan. Anam köylüyü öldürdü. Dur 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 Kadir abi ayva yedin galiba. Dur şunları ben bir öldüreyim. Bir dakika, ölmüyorlar. Allah, bunlar çok. Arkadaşlar burayı basmışlar, gelmişler. Bak şunları bir dövsenize ya. Dövün şunları. Dövün şunları. Döv bakalım. Aha. Allah çok güçlü bunlar. Bak yemin ederim benim okum nerede? Okum. <gasps> Okum yok, okum yok, okum yok, okum yok. Evet arkadaşlar galiba ayva yedik. Bir şey diyeceğim, benim Steve'lerim ölüyor, Steve'lerim ölüyor. Tamam abiler ya, lanetlendim. Allah, adamın ölüsü geldi. Bak beni köyden atıyorlar bir de. Bak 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 şunlara bak, şunlara bak. Vurmayın artık. Aha sana da vurdu. Vurmadı. Ah tamam tamam tamam, öldüreceğim, öldüreceğim. Sakin oluyoruz, sakin oluyoruz. Bak yeter. Bak vurmayın, bir de bana çok fazla vuruyorlar. Arkadaşlar bak top gibi sektiriyorsunuz beni, <laughs> yeter artık. Size var ya. Anam şunlara bak. Yemin ederim top gibi sektiriyorlar. Eğer ben tarlada zıplarsam ayvayı yediniz bu sefer var ya gerçekten. Bak yeter artık. <laughs> Vuruyorlar bir de. Öl. <laughs> Vur şuna. Hayır hayır hayır. Gerçekten çok güçlüler. Baksanıza. Lan tarlayı falan kırmayın. Tarlada zıplatma. Hayır hayır hayır. Bir tane daha Steve'im gitti. Galiba bunlar beni öldürecek arkadaşlar. Evet ölmüş olabiliriz ama benim yayıma erişmem lazım. Hop şunu bir öldürelim. Öldüremiyorum öldüremiyorum öldüremiyorum. Öldüremiyorum. Yaklaştırmıyor kendisine. Kalkan yapmam lazım ama yapacak zamanım yok. Hadi öldün. Seni öldürdüm. Öldüremedim öldüremedim. Kaçalım kaçalım. Ay çok vuruyorsunuz ya. Allah burada da varmış. Bir dakika, yemek çantam nerede benim? Yemek çantamdan şunu ben bir alayım. Tamam siz ayvayı yemiş olabilirsiniz şu anda. <laughs> Ne oldu? Öldün. Dikenlerim var. Hala bunlar ölmüyor. Öl. Tamam bunu öldürdük. Bak yeter artık. Vurma. Seni var ya. Mahvederim. Seni de mahvedemiyorum. Arkadaşlar bunlar çok çirkin <laughs> yaratıklar. Ya harbiden lanetlendik. Bak o çirkin şeyler var ya, neydi ismi? Yaratıklar var ya. Onlar yüzünden oldu. Dur bir tane daha vurayım. Bak uzaklaştırma. Bak hızlı hızlı atıyor bir de. Hop parkur. Ne oldu? Öldün öldün. Bunlar koyun arkadaşlar. Mutasyona uğramış koyunlar. Burada da birkaç tane var. Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım. Hop hop. Dodge machine. Hop. Hadi bakalım. Öldüm bu sefer. Ölmedi ölmedi ölmedi. Dur dur. Tamam bu öldü. Benim bir sürü Steve golemim gitti. Ya vurma artık be adam. Tamam tamam, sakinim sakinim. Allah var ya siz ayva yediniz. Bak hala atıyor. Bol spammer seni. <laughs> Bak yeter artık. Aha arkadaşın sana vurdu. Dur sen ona vur. Sen ona değil bana niye vuruyorsun? Ona vur ona. Tamam bu sefer üstten atlayacağız bakalım. 3 2 1. Geronimo. Hadi bakalım. Ne oldu? Öldün. Gel buraya. Tarlada zıplarsam mahvederim. Vallahi. Dur. Aha öldürdüm. Öldü. Öl artık. Niye ölmüyorsun sen? Aha öldü. Hadi bakalım. Dikenler öldü. Arkadaşlar bakın bunlar öldü mü? Öldü. Tamam başka var mı? Başka kalmadı. Oh be. Çok değişik bir şey ya. Ben anlamadım arkadaşlar. Gerçekten tarlada zıpladım bir de ya. En sevmediğim şey yani bir Minecraft oyuncusunun en sevmediği şey tarlasında zıplanmasıdır. İnanılmaz şekilde sinir bozucu olabiliyor. Şimdi burada başka kırılan dökülen bir yer var mı? Yok. Ben şu kiramı ödeyeyim. Artık yani buralardan aralaşmak <laughs> istiyorum. Gerçekten acayip fazla şekilde değişik yaratıklar geliyor buraya ya. Şu koyun etlerini alayım, ben bunları yerim de. Ya benim koyunlarımın başına niye geliyor böyle şeyler? Anlamadım bir şekilde arkadaşlar bakın. Bu köylüler ne zaman bana kafayı taksa başıma bir şeyler geliyor. Bu köylülerden gerçekten şüpheleniyorum. Burada bir tane daha var. Gel bakalım buraya. Bak vurma artık. Sen de öleceksin. Vurma. Git git dağda bayırda otlan. Hadi hop hop parkur. Akıllanmıyor vallahi. Aha bir tane vurabilsem vurulmuyor arkadaşlar. Vallahi bakın gitmeye çalışıyorum. Bana şey atıyor, böyle uzağa doğru atıyor. Aha öldün.
<laughs> İşte bu çok kolaydı tek seferde. Siz var ya daha beni tanımamışsınız. Vallahi billahi ya. Kadir abi gördün mü neler oldu ya?
Ulan dükkana saldırdılar, dükkana, hep senin yüzünden.
Kalbimi kırdım, ben seninle konuşmuyorum da gerçekten. Ben ticaretimi yapacağım, sonra da gideceğim. Bir daha da senden alışveriş yapmam. Al bu da bahşiş olsun.
Hem başımızı belaya sokuyor hem de bahşiş veriyor, şuna bak ya. Neyse neyse alayım bari. <laughs> Beleş para.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya bunlar var ya gerçekten <laughs> insana kafayı yedirtir arkadaşlar. Ben şu kiramı ödeyeyim. Başım belaya girmeden birazcık uzaklaşan. Bak bugün çok önemli bir şey. Maceraya çıkacaktık. Gitmediğimiz yerlere gidecektik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Ben şu kiramı ödeyeyim. Bir sonraki bölümlerde uçarak gitmek istiyorum. Böyle uçabileceğim bir şeyler craft edersem daha iyi olur. Çantamda artık bir şeyler var mı? Para çantasına şu paraları bırakalım. Tamam mı? Yemek çantasına da şunları bırakalım. Sonrasında Şaban abinin yanına doğru gidelim hemen arkadaşlar. Kiramızı ödeyeceğiz. Ben buradaki ipleri aldım. Allah'tan var ya çok fazla uğraşmadılar. Bu kadın beni fareye falan çevireceğim falan filan demişti. Neyse uğraşmayalım arkadaşlar. Bir anda fareye falan döneriz. Başımıza bela almayalım. Şaban abi gördün mü köy meydanında neler olmuş ya?
Kardeşim sen köy meydanında ne yapıyorsun ya? Vallahi var ya senden bıktık bıktık. Bak eğer benim elmaslarımı falan çalarsan mahvederim seni ha. Eksik olursa akşam sayacağım. Eğer eksik olursa ayvayı yedin.
Allah Allah ya. Sen geçme önümden ya. Bet misin nesin ya? Arkadaşlar benim bir suçum yok. Bak neye baktın? Sen neye baktın lan? Aa! Git buradan. Vallahi var ya hak etti arkadaşlar. Gerçekten hak etti ya.
Ulan adamı niye öldürdün? O benim müşterimdi şimdi.
Bana ne düzgün konuşsaydı, ben bir şey yapmadım. <laughs> Ben bir şey yapmadım. O kendi kendine geldi bulaştı. Şimdi arkadaşlar ben şu elmaslarımı alayım, hemen gideceğim. Şaban abi de morallerimizi bozuyor. Sinirli sinirli cevap veriyor. Şu tarlamın artık ben kirasını ödeyebilir miyim? Gerçekten yani başımıza gelmeyen kalmadı ya. Bir kira ödeyeceğiz. Vallahi bir kira ödeyeceğiz. Başımıza olmadık şeyler geldi. Koyunlarımız gitti sonrasında. Steve golemlerimiz öldü. Vallahi arkadaşlar ne kiraymış ya. Adamın kirasını geciktirdik diye başımıza gelmeyen kalmadı. <laughs> Hemen gidelim de şu kirayı ödeyelim. Para çantasından elmaslarımızı alalım arkadaşlar. Vallahi billahi ya. Çok enteresan bir insan galiba. Parasını geç verince başımıza kötü şeyler <laughs> geliyor vallahi var ya. Ama denk gelmiş de olabilir. Çok fazla şey yapmayalım. Hemen yanına doğru gidelim. Selamünaleyküm Akif abi, nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam kardeşim, kirayı mı getirdin ya?
He kirayı getirin, ne olacak? Verem sana, dur bakalım. Aa 64 lira mıydı bu? Ana 64 liraymış. Al hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah, zam yapacağım ha, haberin olsun, bak burada harıl harıl çalışıyorsun ha.
Bak ya ne zaman iyi çalıştığımı gören biri olsa zam yapıyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Neyse çok fazla şekilde ben elmas toplamışım. Bu kadar toplamama da gerek yokmuş. Ben normalde 128 lira zannediyordum bir tarlanın bir tanesini. İndirim mi yapmış yoksa? İndirim yapıp zam mı yapacak? Anlamadım. Ben 128 elmas verdim diye biliyorum bir önceki bölümlerde. Tam emin değilim arkadaşlar. Siz daha iyi biliyorsunuz. Bana yorumlarda belirtin. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bu bölümde maceraya çıkacaktık ama başımıza gelmeyen kalmadı. Öbür bölümlere kaldı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan İstediğinize tıklayabilirsiniz. Son olarak gitmeden bu tarlada boşmuş. Bu tarla niye boş abicim? Hemen şurayı hızlı bir şekilde ekelim. Tak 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 tak. Tamam. Bir tane daha alıyoruz. Buraları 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 ekelim. Buraları ekelim. Aha, ekilmedi. Anam! Aa, mermi bitmiş. Dur dur, burada varmış. Tamam, bir tane daha mermi ekledik. Sonra burada yeterince topladık mı? Tamam, bence bütün tarlayı ektik. Evet, çok hızlı bir şekilde bu tarlayı da ektik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.